Ses bilgisinin ikinci konu anlatım videosundayız. Bitirme kampımızın gençler. Şimdi ses bilgisinde ne yaptık? Biz birinci videoyu bitirdik. Bunu iki videoya bölmüştük. 1 ve 2 şeklinde. Birinci videomuzu bitirdik. Sırada bizim ses bilgisinde ikinci videomuz var. Ünsüzlerle ilgili kısma geçtik. Ünlüleri bitirdik. Şimdi ses bilgisi 2. Gençler. Kağıtlara da önceden hiçbir şey yazmadım. Kendimiz doğaçlama gidelim. Daha güzel oluyor. Şimdi birincisi ünsüzlerle ilgili olaylardan birincisine ünsüz sertleşmesi diyelim. Başlığımızı atalım. 1. Ünsüz sertleşmesi. Demek ki sertleşme şu demek. Bazı yumuşak harfler var. Biz bunları ne yapacağız? Sertleştireceğiz. Yani B'yi P yapacağız gibi. C'yi Ç yapacağız gibi. D'yi T yapacağız gibi. Anladınız mı? Bunun gibi. Amacımız burada bir sertleşme yapmak. Eke göre yapacağız bunu. Bu biraz kafa karıştıran bir durum. Bunun diğer ismi benzeşme. Lütfen bunu işte hocam yoğurt, yoğurtu, yoğurtçu falan değil. Bak şimdi. Normalde gençler Türkçe'de B, C, daha doğrusu P, Ç ve T ile başlayan ekler yoktur. Türkçedeki ekler B, C, D ve G ile başlar. Şimdi mesela biz buna bir tane örnek verelim. Ünsüz sertleşmesine ÖSYM benzeşme ismini de size kullanabilir. Bakın. Yoğurt kelimesi. Adam sana kuralda şunu söylüyor. Diyor ki sonu fıstıkçı, fıstıkçı, Şahap'ın ünsüzlerinden biriyle biten bir kelimeye C, D, G ile başlayan bir ek getir. Yoğurt, cu. O zaman diyor ki C, D, G sertleşerek Ç'ye D, T'ye G, K'ye dönüşür. Kural bu kadar basit. Bakın bir daha söylüyorum. Türkçe'de Ç, T, K ile başlayan ek yoktur. K'de K hariç. C neye dönüşecekti? Ç'ye. Bak oldu mu sana yoğurt, çu. Bu kadar basit. Örneğin bak yine hukuk.
Cu, C ile başlayan eki getirdim. Kural ne? Kelimenin son sessizinin ne olması gerekiyor? Son
Ne olması gerekiyor dedik? F, S, T, K, Ç, Ş, H, P yani fıstıkçı Şahap'ın ünsüzlerinden biriyle kelimenin sonunun bitmesi gerekmektedir.
Bizim için mühim olan burası. Yani eğer ÖSYM size aşağıdakilerin hangisinde ünsüz benzeşmesi var derse lütfen kelimenin sonunun Fıstıkçı Şahap'ın ünsüzlerinden biriyle bittiğine dikkat edin. Yoksa bulamazsınız. Bakın kuralı bu kadar basit. Örneğin başka ne diyelim? Bak ağaç kelimesi sonu neyle bitmiş? Ç ile. Ağaç da. Da ile başlayan eki getirdim. Tamam mı? Diyor ki D neye dönüşecek? T'ye dönüşecek. Kuralı bu kadar basit. Hiçbir zorluğu yok gençler. Geldik ikinciye. İkiye ne diyelim? Ünsüz yumuşaması. 2. Ünsüz yumuşaması olsun. Bunun diğer ismi ünsüz değişimi. Bu da tam tersi. Yani P, Ç, T, K. Neye dönüşecek bu sefer bizim elimizde? B, C, D, G. Yani P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K, G'ye dönüşmek zorunda. Örnek yoğurt. Kural şu. Adam diyor ki sonu P, Ç, T, K ile biten bir kelimeye ünlü ile başlayan bir ek getirin. Bakın ünlü ile başlayan. Biz ünsüz değişiminde, pardon diğerinde ünsüz benzeşmesinde ne getiriyorduk? Ünsüzle başlayan ek getiriyorduk. Yani C, D, G ile başlayan. Burada ünlüyle. Mesela ne getirelim? Yoğurtu. Bak. Ne diyor? T yumuşamak zorunda. Yoğurdu. Oldu mu? Oldu. Şimdi bu basit. Burada bilmeniz gereken yabancı kelimelerde ünsüz yumuşaması yani değişimi olmaz. Örnek. Bakın ben size bu dersin ilk videolarında ne demiştim? Hukuk kelimesi. Türkçe kelimeler H ile başlamaz. Türkçe kelimeler F ile başlamaz. Ya da evrak örneğinde olduğu gibi eğer bir Türkçe'de kelime ünlüyle başlayıp kalın ünlüyle devam ediyorsa o kelime Türkçe değildir. Hukuk. Hukuku. Bak konuşma dilinde olur ama yazı dilinde sen bu K'yi G yapamazsın. Fıstık fıstığı yazı dilinde sen bunu böyle yazamazsın. Türkçe, çünkü Türkçe kelimeler F ile başlamaz. Evrak kelimesine bak. Evrak kelimesine bak. Evrak. E ile başlamış. A ile devam etmiş. Büyük ünlü uyumuna uyuyor mu? Uymuyor. Bak hep soruyordunuz ya hocam büyük ünlü uyumu ne işe yarar? Büyük ünlü uyumu bir kelimenin Türkçe olup olmadığını işe yaramak için kullanılır. Bu kelime Türkçe mi? Hayır. İnce ünlü, kalın ünlü. Buna ünlüyle başlayan bir ek getir. Evrakı. Yazarken böyle. Ama konuşurken, bak konuşurken bunu yumuşatabiliriz. Mantığı bu kadar basit. Bu daha bitmedi. Bu daha bitmedi. Ünsüz sertleşmesine, pardon ünsüz yumuşamasına devam edeceğiz. Bakın ünsüz yumuşamasına şöyle birkaç kural yine var gençler.
Tek heceli kelimelerde bir yumuşama olmaz diyeceğiz. Yumuşama olmaz. Örnek, süt kelimesinde yumuşama olur mu? Olmaz. Bak sütü. Sütü oldu mu? D'ye dönüştü mü? Hayır. Dönüşmedi. Bu istisna. Bir de istisnanın istisnası var. Tek heceli kelimelerde ünsüz yumuşaması olur. Bak şimdi. Örnek ne verelim? Mert. Merti ne oldu? T D'ye dönüştü mü? Dönüştü. Ama özel isim değilse tabii. Ya da yurt. Bak T D'ye dönüştü. Bu da tek heceli. Bu da tek heceli. Mantığı anladınız mı? İstisnanın istisnasını lütfen unutmayınız gençler. Bu da bu kadar basit. Bunun da başka hiçbir zorluğu yok. Bakalım bunu da bitirdik. Bunu da bitirdik. Ve geldik ünsüz düşmesi. Ünsüz düşmesi neyle olur? Unutmayın. Cık ile olur. Bak. Ufak, cık. Tamam mı? K'yı düşürdük. Ufakcık demiyoruz. Artık ufacık. Çoğaltabilirsin. Minikcik, minicik. Küçükcük, küçükcük. Ama gel şu örneğe. Büyük kelimesi. Büyükcük. Aha, K düştü. Ne oldu? Büyücük oldu. Oo, harika. Sınavda böyle bir şey yaparsa ÖSYM, lütfen gençler dikkat edin. Büyükçük kelimesinde ya da büyücük kelimesinde herhangi bir ses düşmesi, ünsüz düşmesi yok. Niye? Bak biz ne diyoruz? Ufa kelimesi kök halinde değil mi? Kökü ufa değil bunun. K, kökteki ses düştü. Minikçik kelimesinin kökü miniktir. Mini değildir sakın. K düştü. Küçük kelimesinin kökü küçük. K düştü. Büyük kelimesinin köküne büyümekten gelmez mi? Büyü. Bak büyü fil kökü. K filden isim yapım eki. Benim kökteki düşmem elimde olması gerekiyordu. O zaman K köke ait bir ses değilse unutmayın. Burada herhangi bir ünsüz düşmesi söz konusu değildir gençler. Lütfen buna dikkat edin. Bu da bu kadar basit. Ünsüz düşmesini de bitirdik. Geldik sonuncusuna gençler, yani dördüncüsüne, ünsüz türemesi. Ünsüz türemesi de yabancı kelimelerde olur. Bir, bak, yabancı kelimelerde olur ve şunu da unutma, kökte olmaz. Bu kadar basit.
Yabancı kelimeler. Red, redi, bak. Reddi, bir de türedi. Zan, zanlı, bir ne türedi. Tamam mı? Sır, sırrı, bir r türedi. His, hissi, bir s türedi. Ama sakın bak kök. Zillet. Aa, bir tane L daha var. Hayır, bu kök halindedir. Olmaz. Millet kök halindedir. Olmaz. Kuvvet kök halindedir. Olmaz. Lütfen bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ya da ünsüz türemesi kelimeler birleşirken de olabilir. Affet veya affet. Hissetmek gibi. Tamam mı? Veya burada reddetmek gibi, zannetmek gibi kelimelerde oluyor olmak zorunda. Bir daha lütfen şuna dikkat edin arkadaşlar. Kökte kesinlikle ama kesinlikle ünsüz düşmesini aramıyoruz. Zillet, millet, kuvvet gibi ya da şunun gibi işte ne diyelim? Lili bazenleri şu yapım eki gelir. Lili yapım eki olabilir. Hatta bazenleri şöyle duyuyorum. İşte hocam 50 sayısı buradaki L türemiş. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yok. İşte hocam belli. Lütfen bu örnekte yani bunlar artık işin çok suyunun çıktığını gösteriyor. Lütfen bu tarz örneklere takılmayın gençler. Başka ne örnek verebilirim? Kafamızın takıldığı örnekler. Bu kadar yeter. Şimdi gelelim, elimizde bazı sorular var. Bunlara hemen bir bakalım. Çıkmış sorular 2013 yılında ÖSYM ne sormuş? Hangisi yoktur? Ünlü düşmesi var mı? Eskiden ülkelerin zenginliğinin ölçütü sahip olunan toprak ve doğal kaynakların miktarı idi. ÖSYM ve MEB bunu ünlü düşmesi olarak kabul ediyor. Zenginleşmenin yolu daha geniş topraklara hüküm etmekten. Bak bu dendan değil mi? Sertleşmiş. Ünsüz benzeşmesi yani sertleşme var. Şimdi burada bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Bak. Bak. Git. Mek. Ten. Şöyle bir algı da var. Yanlış bir algıdır. Ünsüz benzeşmesi sadece kökte olmaz. Ekte de olur. Bu ekin son harfi ne? K. Fıstıkçı Şahab'ın ünsüzlerinden biri midir? Evet. Buraya hangi ek gelmiş? Den dan gelmiş. K, D'yi neye çevirmiş? T'ye çevirmiş. O zaman bu da var. Anladınız mı? Mantığı çok basittir. Bu da var. Geçiyordu 20. yüzyılın ikinci yarısında bilimsel araştırmalara ağırlık verilmesiyle bu anlayış değişti. Bilgi üretimi önem kazandı. Ulama var mı?
Ulama bakalım. Sanki gözüme bir yerde çarptı. Şurada ulama söz konusu. Ünsüz yumuşaması ve türeme kaldı. Ünlü türemesi. Zenginlik. K burada yumuşamaya meydan vermiş ama ünlü türemesi söz konusu değil gençler. Bu da gitti. Aşağıdakilerin bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Ünlü daralması, ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması, ünsüz türemesi, ünsüz benzeşmesi. 2002 yılında çıkmış bir soru. Verdiği dık dik K yumuşama var değil mi? Her uzun aranın ardından bak art ardından yine yumuşama var. Yeni albümüyle gönlümüzü, gönül, gönlümüzü ünlü düşmesi. Fetih düşme var. Başaran pop müziği, müzik, müziği. Sanatçı. Şimdi gel buraya bak. Sanat. Köküne bitmiş T. Sanatçı. O Ç'ye dönüşmüş. Ünsüz benzeşmesi. Bu kez eski şarkılarını yeniden yorumlayarak geçmişe bugünün penceresinden bakıyor ve dinleyici yine oldukça etkiliyor. Gel buraya bak. Dikkatli bakacaksın. Etki. İsim değil mi? Etki. Etkimek olmuyor. Etkile. İsimden fiil yapmak ki. Etkiliyor. Etkiliyora dönüşmüş. Ünlü daralması. Burada bu yok. Bunu da çıkarıyoruz. 4. Buna da bakalım. Bu 2011'de sorulmuş. Hangisinde ünsüz benzeşmesi vardır? Benzeşme. Hemen gel. Bak buraya gel. Kelimenin kökü ne? Küs. Fıstıkçı Şahap bak. Fıstıkçı Şahap. S ile mi bitmiş? Evet. Neyle ek gelmiş? Gun, gün. Küs nedir? Fil kökü. Gıngin eki nedir bizim? Filden isim yapım ekimiz. GK'ye dönüştü mü? Dönüştü. Al sana cevap Edirne. 2011 yılında sorulmuş bir soru. 2007'de sorulmuş bir soru daha var. 2007 yılında. Aşağıdakilerin hangisinde hem ünsüz yumuşaması hem de ses düşmesi vardır? Ünsüz yumuşamasına bir bakalım. Yumuşama nerede var? Bak burada herhangi bir ünsüz yumuşaması söz konusu değil. Kap kabına burada var. Kırlangıç bak burada var. Yiğit burada var. Kurt burada var. Bir de ses düşmesi. Ses düşmesi iki tanedir. Ünlü düşmesi de olabilir. Ünsüz düşmesi de bak ses demiş. Her ikisi de ses değil midir? Tamam. Akıl, akla ama burada şey yoktu. Ünsüz yumuşaması yoktu. Keskin sirke kabına zarar verir. Burada herhangi bir ses düşmesi yok. Kırlangıcın zararını biberciden sor. Ses düşmesi yok. Her yiğidin gönül. Bak gönül. Ses düşmesidir. Yiğidin aynı zamanda bir yumuşamadır. Yani cevabı Denizli. Bunu da bitirdik gençler. Bu dizelerde aşağıdaki verilen ses olaylarından hangisi yoktur? 2001 sorusu bakalım. Ünlü düşmesi. Önce baygın bir inilti idi. İdi. Ünlü düşmesi var. Yamaçtan bak DT'ye dönüşmüş değil mi? Ünsüz benzeşmesi duyulan sonra bir gölge belirmişti. Kuş uçmaz yoldan. Köyümün titre, terek, bağır, bağırı bak aynı. Yanık, toprak toprağını KG'ye dönüşmüş ünsüz.
Yumuşaması, sert ünsüz yumuşaması var. İnliyor. İnle. Şimdi in. Kelimenin köküne in. Bu isim kökü. İnle. İsimden fiil yapım eki. İnle-yor. Liye dönüştü. Ünlü daralması var. Ünsüz düşmesi söz konusu değil. Gördüğünüz gibi gençler güzel güzel soru da çözdük. Yani ses olaylarının çıkmış sorularına baktığımızda gençler basit. Lütfen. Bak 2001'de hep konu aynı. Yani sorabilecekleri pek de böyle hiç zorlayıcı sorular söz konusu değil gençler. Lütfen bunlara dikkat edin. Bizi zorlamayacak bunlar. Hangisi yoktur? Hangisi yoktur? Hangisi yoktur? Hangisi yoktur? 2017 hangisi yoktur? Bak hangisi yoktur? 2018 hangisi yoktur? Hangisi yoktur tarzında hep klasik soru tarzı. Tamam mı gençler? Bu basittir. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.